Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Pass ve kupa yolu açılımı yapacağız. İlk önce ben başlıyorum. elli altınımızı alalım. Bir şey vermiyor. Sesini açalım dur. Şimdi arkadaşlar mega kutu açıyorum. dört yazdı, bir şey gelecek.
Oo arkadaşlar, El Primo geliyor.
Ee, evet.
Bir ikinci ender.
Şimdi sıra Fatih arkadaşımızla. Fatih açar mısın? A- arkadaşlar açıyor.
Şimdi güç puanı verecek.
Ee, Shelly'e ver ya. Shelly'yi seviyorum. El Primo.
Evet arkadaşlar, şu anda güçlendiriyor.
El Primo'yu seç, El Primo. Yani o kadar çok elmasımız var. El Primo'yu seç.
Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyor. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Ücretsiz kutudan çıkmadı.
Çıkmadı.
Şimdi büyük kutu yine çıkmadı.
Çıkmadı.
Şimdi yirmi tane altın büyük kutu.
Bir şey geliyor.
Evet arkadaşlar, Jackie geliyor.
Jackie.
Süper Ender.
Berende Jackie.
Ücretsiz kutudan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi büyük kutudan bir şey çıkmıyor. elli altın ve mega kutu.
Geliyor galiba.
Karakter geliyor.
Gelmedi.
Yok, gelmedi.
Evet arkadaşlar, şimdi kupa yolu arkadaşımız. Dur bir ne geldi bakalım ona. İnşaatçı Jackie. İnşaatçı Jackie'yi alalım. İnşaatçı Jackie'yi aldık ve inşaatçı Jackie'miz oldu. Vay be. Şimdi kupa yolu olarak Muhammed arkadaşımıza vereceğiz. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, yani otuza kadar geleceğiz. Devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Jackie'ye ver güçlendireyim.
Evet arkadaşlar, şimdi hmm, Shelly'yi güçlendiriyorum. Ücretsiz kutuyu açacağım şimdi.
Bir şey çıkmadı.
Şimdi Jessie alıyorum.
Jessie ve Jessie. Jessie'mizi de aldık. Ücretsiz Jessie'yi de al.
Şimdi kırmızı ejder Jessie alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Herkese bay bay.
Abone.